Arkadaşlar bakın sizinle tasın altında ne oynayacağız?
Evet, tasın altında ne oynayacağız?
Evet ama bak.
Yiyecekler var.
Ama yiyecekler var.
Bir iyi, bir kötü. Artık hangimize çıkarsa o mecbur yiyecek.
Bir, bir kötü. Evet, o, o yüz bir, bir, bir yiyecek.
Evet, mecbur yiyecek.
Evet, bir yiyecek.
Hangisini seçeceksin sen?
Hmm, bu. Peki.
Ben de bunu seçiyorum o zaman.
Olur.
Sonra üçten geri sayıyoruz. Şey, ona kadar sayıyoruz, tamam mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Kaldır.
Aa, bana hamur, şuradan kaçtı.
Bana da limon çıktı.
Evet, hadi. Sen ye.
Yemek zorundayız arkadaşlar.
Ben yedim bile.
Ama
Ben bir konuşmuyorum.
Baban senden önce bitirdi.
bitirdim.
Ben de bitiremedim ama. Ben bitireceğim.
Evet, bitirmek zorundayız.
Ben daha bitiremedim, bitireceğim daha.
Tamam, şimdi ikinci
Evet.
İkinci şeyimize geçelim.
etapına geçiyoruz.
Tabağına koy onu geriye. Evet.
Onu sonra yiyecek Miraç.
Ondan sonra yiyecek Miraç. Arkadaşlar şimdi ikinci taba geçiyoruz.
Evet arkadaşlar. Şimdi evet ikinci tabak tık koydum.
Tık, tabaklarımız doldu. Şimdi ne var diye bakıyoruz.
Evet.
Elini koy tekrardan.
Koydum.
Hadi sayıyoruz.
Hangisini istiyorsun Miraç?
Bunu istiyorum.
Ben de bunu istiyorum.
Ben de
on, dokuz, sekiz, gözükmesin, yedi, altı,
Gene mi küçük büyük?
altı, beş, dört, iki, bir, sıfır.
beş, dört, üç, iki, bir. Kaldı. Oley!
Ha.
Jelibon!
Ben yemek zorundayım.
Miraç'a da kocaman bir pide.
Jelibonlar.
<laughs>
Daha demin limon yedim, şimdi jelibonları yiyorum.
Ye, öyle yok.
Yeme.
Öyle yok.
İstemiyorum.
Tamam, bir tane ısırdım mı?
Isırdım.
Çok ufak bir tane ısır sayacağız.
Ama ben yedim ama.
Yedin mi?
Yedim.
O zaman kabul edelim mi?
Ben ısırdım. Bu tarafa
Isırdı
O zaman
kaçtım.
ısırdı, ben gördüm.
tamam. Bunu yiyemezsin çünkü ben kazandım.
Ben ısırdım. Bu tarafa kaçtım.
Ama bitirmek zorundasın Miraç onu.
Evet, ben yiyemem. Ama bitirmek zorunda mı? Zorunda değilim.
Arka yine tabaklarımız doldu.
Evet. Evet, doğru.
Yine içinde ne olduğunu bilmiyoruz.
Evet. Evet, bilmiyoruz.
Bakalım.
Hangisini seçmek istiyorsun Miraç?
Ben küçüğü seçeceğim bu sefer.
Ben bunu seçeceğim.
Tamam. O zaman açmadan değiştiriyoruz bir saniye.
Şimdi açmadan değiştirin bakalım onları. Miraç sen dur, baban değiştirsin.
Hop, bir saniye dur. Şöyle koyayım iki dakika.
Değiştirelim.
Hop.
Açma ama.
Açma benimkini. Ben onu seçtim çünkü seninki.
Hiç arkadaşlar iyi bir şey de hissetmiyorum. Keşke. Ama arkadaşlar daha demin bir kaza yaşadık.
Evet.
O döküldüğü için mecbur değiştirdi.
Evet, hadi Ders, ders dedik.
Yine içinde ne olduğunu bilmiyoruz.
Evet. Evet.
Bakalım bu sefer ne çıkacak.
Bakalım ne çıkacak.
Hadi beşe kadar sayalım.
Ben bunu.
bir, iki, üç, dört, beş.
Bir, iki, üç, dört, beş. Bana bundan çıktı. Ay düştü.
Arkadaşlar yine hüzün, yine hüzün. Bir tane jelibon yedim tatlı olarak. Limon bana geldi, fasulye bana geldi artık. Yani bilmiyorum da bilerek mi yapılıyor acaba?
Hadi önce kim bitirirse.
Hmm, güzel. Güzel. İdare eder yani.
Hmm, güzel.
Ama yenmeyecek gibi değil.
Hadi Miraç çabuk bitir, sen geç. Çabuk.
Yani bu aslında ceza gibi de olmadı yani. <laughs> Tadı kötü değil.
Çabuk Miraç bitir, seninki tatlı.
Tatlı biliyorum.
Büyük ısır, büyük ısır.
Bu ceza olmadı.
Hadi bakalım Miraç, hadi bakalım Miraç. Sen geçebilirsin.
Ee,
O ne? O ne tabağında kaldı?
sapı kaldı. Sapını da yemeyeyim arkadaşlar.
Hadi koyarım geriden.
Evet.
Geriden koyayım.
Şimdi diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, yine tabaklarımız doldu.
Evet arkadaşlar. Evet doldu.
İçinde ne var bilmiyoruz.
Evet. Bilmiyoruz.
Sen hangisini seçiyorsun şimdi?
Bunu seçiyorum.
Onu seçiyorsun. Emin misin?
Evimin
Ben de bunu seçiyorum. O zaman beşe kadar sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört, beş. Bana bundan çıktı.
Bu ne ya? Bu ne arkadaşlar? Ona soğan çıktı. Bana da pırasa çıktı. Değişelim mi?
Geçin.
Heh, değiştik.
Öyle yok, öyle yok. Herkese ne çıktıysa o.
Ama çocuklar soğan yer.
Mızıkçılık.
O zaman bir tane ısır. Tamam, o zaman bundan ısır bir tane.
Size mama.
Bu tatlı ama o yüzden değişelim dedim.
Ama mızıkçılık yok.
Hayır, yalamayla olmaz.
Bir tane ısır.
Bir tane ısırman lazım. Bak arkadaşlar seni izliyor.
Çok kötü.
Bak ben ısırıyorum bak.
Bak çok kötü. Valla.
Isırırım ben. Sen bir tane bir tane bir tane.
Bir tane ısır. Mızıkçılık
Hayır.
Çok az.
yapma.
Tamam.
Mızıkçılık yapma.
O zaman sana çıkandan şey babana çıkandan bir tane ısır.
Tamam ısırırım ama.
Bir tane bundan ısır.
Isır. Isır, ısır.
Yalama, ısır.
Çok kötü.
Mızıkçı Miraç, mızıkçı Miraç.
Ya mızıkçı Miraç, mızıkçı. O zaman ben senin yerine bu soğanı yiyeceğim.
Ye.
Oğlumun yerine yiyorum arkadaşlar.
Sen ye, ben geliyorum.
Biraz tuz olsa güzel olurdu. Bugün hep kötüleri ben yedim. Neden bilmiyorum. Sadece bir tatlı olarak jelibon yedim o. Hep soğandı, limondu, ıspanaktı, ıspanak. Şey, pırasa nedir ya? Pırasa ne ya? Pırasa.
Hadi bakalım şimdi.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi e, kapatıyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi ne yapıyoruz?
Görüşmek üzere.
Bay bay yapıyoruz.
Bay bay.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz.
Unutmayız.
Like atmayı unutmuyoruz.
Unutmayız.
Yorum yazmayı unutmuyoruz. Güle güle.
Unutmayız. Güle güle.